Uykusu nasıl?
Uykusu iyi ama arada kusması oluyor. Küçük daha, midesi de küçük. Gözümü kırpmadan bakıyorum şehzademize sultanım.
Biliyoruz, merak etme.
Maşallah, maşallah. Çok iyi görünüyor.
Şehzadem için endişeleniyorum. Bu kusmalar hayra alamet değil bence. Bir süt anneye mi versek? Annesinin sütü mü dokunuyor acaba?
Evet, faydası olur sultanım. Süt anne emzirsin.
Daye, hemen hazırlayın torunumu. Buradan süt annenin yanına taşıyın. Hadi.
Annesi ne der?
Hekim kadın duymadın mı? Hazırla şehzademizi.
Mehmet. Oğlum. Acıktı. Oğlum nerede?
Aldılar.
Kim aldı?
Valide Sultan geldi. O aldı.
Neden verdin?
Sütünüz zehirli dediler. Süt anneye götürdüler.
Bebeğim nerede? Gördünüz mü? Şehzadem yok.
Şehzademe gözün gibi bakacaksın. Canından kıymetli olacak.
Merak buyurmayınız Valide Sultanım.
Bebeğimi çaldılar Nigar. Ne olur yalvarırım. Söyle nerede?
Ne çalınması Hürrem Hatun? Hünkârın haremi burası. Süt anneye verdiler. Bak şu odada şehzade.
Bebeğimi verin. Bırak oğlumu.
Yapma. Rahat bırak çocuğu, karnı doysun.
Ben doyururum. Benim sütüm lazım.
Senin sütün yaramıyor şehzadeye. Zehirli senin sütün.
Siz yaptınız. Siz beni zehirlediniz. Şimdi oğlumu alıyorsunuz.
Zakroyrot! Zamalçi! Yoksa bir daha oğlunun yüzünü bile göremezsin. Çık dışarı. Hadi!